Finans analisti İslam Memiş, sanal medya hesapları üzerinden yaptığı değerlendirmelerde hem altın hem de döviz cephesine ilişkin önemli mesajlar verdi. Özellikle küresel piyasalarda yaşanan belirsizliklerin yatırımcılar üzerindeki baskıyı artırdığını belirten Memiş, kısa vadede panik alımlarına karşı dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. Memiş, gün içinde altın ve gümüş fiyatlarında sert hareketler görüldüğünü, sanal medyadaki bilgi kirliliğinin yatırımcıyı hatalı karar vermeye ittiğini söyledi. Küresel piyasalarda agresif dalgalanmaların sürdüğünün altını çizen Memiş, mevcut seviyelerden altın alımının doğru bir strateji olmayacağını ifade etti. Önümüzdeki haftada altın fiyatlarında belirgin dalgalanmalar olacağını kaydeden Memiş, bir yükseliş yaşanacak ancak ardından tekrar satış baskısı bekliyorum. Bu nedenle bu seviyelerden maliyet yapmak sağlıklı değil dedi. Borsa İstanbul'a ilişkin değerlendirmelerinde Memiş, son dönemde manipülasyon iddialarının gündemde olduğunu hatırlatarak yetkililerin açıklamalarına dikkat çekti. Yaşanan dalgalanmaların ardından piyasada toparlanma beklentisinin sürdüğünü ifade eden analist, 11.000 puan seviyesinin üzeri için beklentimiz devam ediyor. Umarım yatırımcılar kayıplarını kısa sürede telafi eder değerlendirmesini yaptı. Döviz cephesine ilişkin görüşlerinde Memiş, dolar TL'nin Ekim ayında 42 liranın üzerine yerleştiğini hatırlatarak Kasım içinde 42,50-42,80 seviyelerinin gündemde olduğunu söyledi. Yıl sonunda kur beklentisini 43-45 lira aralığında koruduklarını yineledi. Uluslararası piyasalarda ons altının 4238 dolar seviyesine kadar yükseldiğine dikkat çeken Memiş, kısa vadedeki bu sert hareketlerin yatırımcıyı yanıltabileceğini söyledi. Bu hafta yukarı yönlü hareket devam edebilir. Ancak ardından kar satışları gelebilir. 3804-200 dolar bandındaki beklentim sürüyor diyen Memiş, Fed'in 10 Aralık'taki faiz kararının da fiyatlamalar üzerinde etkili olacağını ifade etti. Gram altının ons destekli yükselişini sürdürdüğünü belirten Memiş, fiyatın 5954 Türk Lirası seviyesinde seyrettiğini hatırlatarak 5650 Türk Lirası güçlü bir destek. Ancak kısa vadede alım için uygun seviye değil. Önümüzdeki haftayı beklemek çok daha doğru olur dedi. İslam Memiş, yatırımcılar arasında sıkça karşılaştırılan altın ve gümüş getirilerine de değindi. Son bir yılın kazanç oranlarına vurgu yapan analist, gümüşün altına kıyasla daha yüksek getiri sunduğunu belirterek 2025'te olduğu gibi 2026'da da gümüşün öne çıkabileceğini ifade etti. Gümüşteki gerilemeler ve kar satışların yatırımcılar için fırsat olabileceğini söyleyen Memiş, uzun vadeli stratejilerde gümüşün daha cazip olduğunu dile getirdi. Piyasalarda yaşanan sert hareketlilik sonrası yıl sonuna kadar volatilitenin yüksek seyredeceği öngörülüyor. Gram altın İslam Memiş açıklamalarında bu hafta içinde altın alımının uygun olmadığı, yatırımcıların gelecek haftayı bekleyebileceği yönünde uyarılarda bulunuldu. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verilerinin fiyatlamalar üzerindeki etkisinin sürmesi ve küresel risk algısındaki değişimler altın piyasasında yön arayışının devam etmesine neden oluyor. Altın fiyatlarındaki son hareketliliğin ardından orta vadeli beklentiler de gündeme geldi. Gram altın İslam Memiş değerlendirmelerine göre 2026 yılında gram altının 8.000 lira ve üzeri seviyelere ulaşabileceği tahmin ediliyor. Ons altında ise 4800 ila 4880 dolar aralığı öngörülüyor.
Orta vadeli bu beklentilerin küresel ekonomik gelişmelerle birlikte şekilleneceği ifade edilirken, altın piyasasında yön belirleyici unsurların enflasyon, faiz politikaları ve jeopolitik gelişmeler olacağı belirtiliyor. Ekonomik veriler ve siyasi adımların etkisiyle altın fiyatlarında dalgalı seyrin devam etmesi bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümet kapanmasının sona ermesiyle başlayan hareketlilik, hem ons hem de gram tarafında fiyatların kısa sürede sert bir şekilde yükselmesine neden oldu. Yıl sonuna yaklaşılırken yatırımcıların temkinli hareket etmesi, kısa vadeli fiyatlamalarda oluşabilecek ani değişimlerin yakından izlenmesi gerektiği vurgulanıyor. Gram altın yeniden 6000 Türk Lirası sınırına dayandı. Son haftalarda yaşanan dalgalanmanın ardından piyasalar toparlanırken, uzmanlardan altın almak isteyenlere önemli uyarılar geldi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, kısa vadede alımın doğru olmadığını belirterek yatırımcılara dikkatli olmaları çağrısında bulundu. Altın fiyatlarında yeniden yükseliş dönemi başladı. 3 haftalık satış baskısının ardından toparlanmaya başlayan piyasada, gram altın 6000 Türk Lirası sınırına yaklaştı. Piyasalar yeşile dönerken yatırımcılar alım fırsatını değerlendirip değerlendirmemeyi tartışıyor. Ancak uzmanlar kısa vadede dikkatli olunması gerektiği konusunda uyarıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, mevcut seviyelerden altın alımının doğru bir hamle olmayabileceğini belirtti. 3 haftalık satış baskısının ardından altın fiyatları yeniden yukarı yönlü hareket etmeye başladı. Haftanın son işlem gününde gram altın 5985 Türk Lirası, çeyrek altın 9347 Türk Lirası, ons altın ise 4201 dolar seviyelerinde işlem görüyor. Son bir haftada ons altındaki yükseliş %5'e ulaşırken, gram altında psikolojik 6000 Türk Lirası eşiğine yaklaşarak yatırımcının ilgisini yeniden üzerine çekti. Piyasalardaki toparlanmanın temelinde, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin yeniden açılması ve dolar endeksinin 99 seviyesine kadar gerilemesi etkili oldu. Küresel ekonomide yaşanan belirsizlikler ve Fed'in faiz indirim beklentileri de altının ons fiyatını yukarı taşıyan diğer etkenler arasında gösteriliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırımcılara dikkatli olmaları çağrısında bulundu. Memiş, yaptığı değerlendirmede, ons altında kısa vadede bir geri çekilme bekliyorum. Bu nedenle mevcut seviyelerden altın alımını doğru bulmuyorum. 2026 yılı içinde 4800 dolar seviyeleri mümkün olsa da yıl sonuna kadar alım yönlü bir stratejim yok dedi. Memiş, gram altın içinde aynı uyarıyı yineleyerek şunları söyledi. Altın çok sert dalgalanıyor. Bugün için alım yapmak yerine önümüzdeki haftayı beklemek daha doğru olurdu. 5650 Türk Lirası destek seviyesi geçerliliğini koruyor. Kısa vadede bir düşüş, ardından tekrar yükseliş dönemleri göreceğiz. Yıl sonuna kadar bu dalgalı fiyatlamalar devam edecek. Dünyanın en büyük ikinci bankası olarak kabul edilen Bank of America, BOFA, altın piyasasına ilişkin yayımlandığı son değerlendirmede dikkat çekici bir tablo ortaya koydu. Bank of America, altın fiyatlarındaki son yükselişin olağan dışı olmadığını belirterek, rallinin devam edeceğini ve metalin 2026 yılına kadar ons başına 5000 dolara ulaşmasını beklediklerini açıkladı. Fırsat penceresi.
BOFA analistleri, küresel ekonomide 2025 son çeyreğinden 2026'ya uzanan dönemin altın açısından benzersiz bir fırsat penceresi sunduğunu belirtirken, faizlerin gevşeyeceği, doların zayıflayacağı ve jeopolitik risklerin artacağı bir ortamın altın için son yılların en güçlü makro zemini olduğunu vurguladı. Banka, faiz görünümünün yumuşaması, jeopolitik risklerde süregelen artış ve merkez bankaların rekor seviyeye ulaşan altın alımlarını modellemelerinin en önemli gerekçelerinden biri olarak gösterdi. Rapora göre 2023-2025 arasında merkez bankaların gerçekleştirdiği altın alımları tarihi seviyelere yaklaşarak fiyatlarda kalıcı bir destek oluşturdu. Fed'in 2026 yılına kadar daha gevşek bir politika patikasına hazırlanması, reel faizlerin aşağı yönlü baskı altında kalması ve dolar endeksindeki kırılgan seyir, altın için yapısal bir avantaj yaratıyor. BOFA raporunda teknik seviyelere ilişkin de önemli değerlendirmeler yer aldı. Ons altın için 4200-4350 dolar aralığı kısa vadede ana direnç olarak tanımlanırken, bu bölgenin yukarı yönlü kırılması halinde fiyatlamanın daha yüksek bir ivmeyle 4500-4800 dolar bandına taşınabileceği ifade edildi. Türkiye özelinde ayrı bir rapor sunulmasa da BOFA'nın değerlendirmeleri gram altın cephesine de önemli sinyaller veriyor. Dolar TL'deki yukarı yönlü eğilim ile ons altındaki güçlü küresel görünüm birleştiğinde gram altının 2026'ya doğru yeni rekorlar test edebileceği değerlendiriliyor. Bir ay öncesine kadar piyasaların aşırı ısındığına dair emarelerle kar satışları yaşayan altın fiyatları, Fed'in faiz indirimine devam edeceği ve küresel hisse piyasalarının aşırı ısındığına dair belirtilerle son bir ayın en iyi haftasını yaşıyor. Gram altın son bir haftada %5 yükseldi. Ons altın ise %4,50 yükseliş sergiledi. Altın fiyatları ile ilgili yeni yıl beklentileri yatırımcıların odağına yerleşmiş durumda. Ünlü ekonomist İslam Memiş, 2026 yılı için altın tahminlerini açıklayarak o rakamlar artık hayal değil ifadelerini kullandı. Küresel piyasalardaki dalgalanmaya, jeopolitik risklere ve merkez bankaların alım stratejilerine dikkat çeken Memiş, yükseliş başlamadan önce yatırımcıların kaçırmaması gereken kritik uyarılar yaptı. Gram altında yeni dönemin ne zaman başlayacağı ise en çok merak edilen konu oldu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yıl sonuna kadar altın fiyatlarının 50006 000 lira bandında seyredeceğini, asıl yükselişin ise 2026 yılında başlayacağını açıkladı. Uzman isim, yatırımcılara kademeli alım ve sabır tavsiyesi yaptı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın yatırımcılarını yakından ilgilendiren yeni değerlendirmelerde bulundu. Memiş'e göre 2025 yılı boyunca altın fiyatlarında büyük bir sıçrama beklenmiyor. Ancak 2026 itibarıyla yükseliş trendi yeniden başlayacak. Memiş, gram altının yıl sonuna kadar 50006 000 lira bandında hareket edeceğini belirterek, yatırımcılar kısa vadeli dalgalanmalarda panik yapmamalı. Düşüşler alım fırsatı, yükselişler ise panik nedeni olmamalı ifadelerini kullandı. Ünlü ekonomist, 2026 yılı için gram altında 8.000 lira seviyesinin ilk hedef olacağını, ancak dünya piyasalarındaki gelişmelere bağlı olarak 10.000 lira seviyelerinin de sürpriz olmayacağını söyledi. Memiş, altın her zaman güvenli limandır.
Jeopolitik belirsizlikler, merkez bankaların altın alımları ve enflasyon baskısı 2026'dan itibaren fiyatları yukarı taşıyacak dedi. Memiş ayrıca, yıl içinde yaşanan sert hareketlere değinerek, Ekim ayındaki 6.000 lira üzeri seviyelerin yatırımcılar için önemli fırsat oluşturduğunu belirtti. Altın fiyatlarındaki dalgalanmaların manipülasyon kaynaklı olabileceğini söyleyen Memiş, sabırla kademeli alım stratejisini önerdi. Uzman isim, nakit ihtiyacınız yoksa satış için acele etmeyin. Bu dönemde altın biriktirenler 2026'da ciddi kazanç elde edecek diye konuştu. Uzmanlar, küresel ekonomideki durgunluk sinyalleri ve merkez bankaların rezerv politikalarının önümüzdeki dönemde altın fiyatlarını destekleyeceği görüşünde birleşiyor. Finans analisti İslam Memiş, altın ve gümüş piyasalarındaki son duruma ilişkin yaptığı değerlendirmelerle yatırımcıları uyardı. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarda, küresel piyasalardaki belirsizlikler ve bilgi kirliliğinin yatırımcıları yanıltabileceğine dikkat çeken Memiş, özellikle gün içindeki sert yükselişlerin aldatıcı olabileceğini belirtti. Memiş, uluslararası piyasalarda ons altının 4238 dolar seviyesinde %1'lik bir yükselişle işlem gördüğünü ifade ederek, bu hafta içinde 4150 ile 4180 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş beklediğini ancak yatırımcıların dalgalanmalara karşı dikkatli olması gerektiğini vurguladı. Kısa vadeli yatırımcılar için daha temkinli bir yaklaşımın benimsenmesi gerektiğini belirten Memiş, 10 Aralık'ta açıklanacak olan FED faiz kararı öncesinde fiyatlamaların agresif olduğunu ve bu seviyelerden altın alımının veya altın maliyeti yapmanın sağlıksız ve yanlış bir karar olduğunu düşündüğünü sözlerine ekledi. Geçtiğimiz hafta 4000 dolar olan ons altının ani bir şekilde 4230 dolara çıkmasını manipülasyon fiyatlaması olarak nitelendiren Memiş, bu dalgalanmanın süreceğini aktardı. Büyük yatırımcıların bu sert hareketlerden kazanç sağladığını, ancak küçük yatırımcıların ve kısa vadeli pozisyon açanların zarar etmeye devam ettiğini belirtti.